Kesecek adamı ha. <laughs> Güzel vurdun ona.
Öte tarafa.
E'ler buna buff mı veriyor?
Gel can al, can al. Can al. Cana gel cana. Sercan cana gel. Şu artıya gel. Al orada bekle. Tam merkeze durunca birazcık daha fazla alıyorsun canı. Oha, öküz gibi can aldı lan.
Ü.
Birazcıktan fazlaymış.
Ü.
Ö, anasının örekesi.
Şunu kafana bastır be. Bir işe yarasın.
<laughs>
<laughs>
Ha, iki defa vuruyor, ayıktım. Lan ne oldu, canım gitti gene ya.
Bak. Ulti attı biri. Ananın örekesi.
O kurt çok güzel can çekiyor yalnız.
W R David.
Warwick dedim ismi.
Ee,
Yemedi ya lan. Kaç.
bak abi. W R David çok bekledim. W R David. Onun ultisi hız veriyor.
Amına koyayım böyle ultinin ya.
<laughs>
Ben de skill atacak sandım.
<laughs>
Her an A F K bırakabilirim ha.
Yemedi. Yedi. Tamam.
Oyun uzarsa A F K bırakabilirim ona göre.
Sıkıntı yok. Şey geldiyse çıkabilirsin Acun. Bekleme hiç.
Tamam sekizde ya. Şimdi yine sekizde de değil. Geçen gün dokuz buçukta geldi ama.
Sabrınızı ölçülür.
Aç.
Yemedi ya la.
Hadi oğlum bir dönüşeyim de şuradan bir tik atayım buraya da gör.
Kaç. Kaç geliyor. Ha ananı avradı.
<laughs>
<laughs>
Hadi oğlum dolu yük.
Allah Ekber.
Elimizi yerle bir ettiler. Acu.
Acun aradan geçiremedim ben.
Ya sıçacak. Bu ne ya? Baba sapa bak, sapa bak.
Ne? dörtte dört.
Ver sal pentasını. Lan şerefsiz.
Çaldı ya.
Şerefsiz. Çaldı. Çaldı. Ben olsam A F K bırakırdım.
E sen o zaman A F K kalıyordun.
<laughs>
Ya sen ne zaman P dörtte dört attın da ben A F K kaldım ya.
Aa, penta attığım zamanlar.
<laughs> Aa, eskiden de. Şimdi değil artık.
Eskiden ben LoL oynarken işte.
Tabii işte eskiden de.
LoL'ü silince atamaz oldu.
Ben bilmem. Yükle görelim bakalım.
Ya işte ben o zamanlar Osman abi niye A F K kalıyor diye düşünüyordum.
dörtte dört atıyor mu?
Şimdi aydınlandı olay.
Ya.
<laughs>
Kaç kaç kaç. <laughs> Niye ölmedi o piç? Niye? Nasıl? Neden? He öldü.
Niye öyle olmuş? Ne? Nasıl? Neden?
Kurt geliyor kurt. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Lan sanki
Ne kadar canı kaldı ya? Nereye gitti ya?
bizim kartuş sanki bana hasar veriyor ya. Aha sapığa bak. <laughs> O ölmüyor. Ölmüyor. <laughs> Sıçrattı manyak. Evet kurt geliyor. Yarışmacımız Yaşar. Evet yarışmacımız Yaşar.
Tabii.
Geliyor. Kaldı. Babasının kemine.
Gördüm Osman abi.
Zonya çalışmadı Acun. Beni korkutunca Zonya basamıyor muydun bu? Helal be. Lan ne action oynuyor. Vur la vur. Vur lan vur. Vur la. <laughs> Oğlum seninkinin mesafesi var. Niye dibine giriyorsun adamın? <laughs> Ne güzel öldü ya.
Yüzünü göreyim ki.
Ee ne vurdu bu? Hayvan ol hayvan. Ne yapıyorsun? Ha, sen böyle fiti fiti yolda geldiklerinde. Bak şurada yakalanma ha.
Gördüm abi onu.
Şerefsiz.
Nasıl sen aldın ha baba?
Minyonun arkasına geç. Minyonun arkasına geç. Q atar yakalar seni ha. Vur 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 gitti. Vur adamları vur vur vur. La vur la vur gitti. Ölecek lan adamlar ölecek. La vur la. Kaç ultiden geri gelecek ulti. He o adam ölünce ulti geri geliyordu değil mi?
Ee, on yaşıyor.
Bir tane killimiz olsun değil mi?
Mal herif ya. Öl bakayım orada. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın?
Allah beni çekti gene Allah'ım ya.
Ben şimdi <laughs> ben W attıktan sonra ultiye basıp tekrardan W atamıyor muyum? Atmam gerekmiyor mu?
Hayır.
Nasıl hayır?
W'ye bastın. Bastıktan sonra ultiyi W'nun aynısını at.
Tamam işte.
Tamam atar.
Atmadı.
Hocam. Ultin yoktur belki o arada.
Biri mi susturdu beni orada? Kim susturacak ya? Baba sapa bak sapa bak. Biri şuna yardımcı olsun.
Ya. W atarsan ona. Aha. Aha. Aha.
Ne şov yaptım ya, gördün mü?
Aha.
<laughs> Nasıl doşladım gördün mü action?
Adam, adam oynadı acı. Oyuncu koktu burada.
<laughs> Aha. Aha. Aha.
Oha sapa bak gidiyor. <laughs> Tiplere bak. <laughs> Eee kartopu yemişiz hocam. Biri bağırıyor.
Kim bastı?
Bilmem.
<laughs> Sercan basmış.
Ultiye mi bastın lan?
Yok yok şöyle almış.
Yo, ulti multi basmadım ben ya. Ben gene ölüyorum.
Ee, anası örekesi.
Evet. Artistik yaptın mı?
Hiç bir bok yapmıyor ya. Ağzımıza sıçıyor.
Abi Draven ne biçim vuruyor ya.
Nasıl vuruyor bak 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 nasıl vuruyor.
Çok vuruyor abi. İtemini geliştirmiş bile. Eriyik kılıç yapmış anasını satayım. Ben verdim.
Gidemedim ya gidemedim.
<laughs>
<laughs> Acımasızca vurmuşlar bir de manyaklar.
Elinize sağlık.
Yani sizin de elinize sağlık.
Oyun oynamak güzeldi.